Merhabalar. Bu dersimizde Master Control Start ve Master Control Reset komutunu işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi nedir bu Master Control? Yapı olarak şurada görmüş olduğunuz gibi MC ve MCR olarak iki şekilde kullanılır arkadaşlar. Şimdi Master Control Start ve Master Control'ü startladığımız Master Control'ü reset işlemi yaparız. Şuradaki N ifadesi de Master Control Loop bilgisini içerir. Master Control Loop da arkadaşlar nedir bu loop? Aslında bir döngüdür. Buna atanabilecek olan ifade de şudur arkadaşlar. N0 ile N7 arasında 8 noktalıdır. Her PLC için değişir bu. Şurada görmüş olduğunuz diyagram üzerinde bizim bir program akışımız vardır arkadaşlar. Malum işte yazdığınız programları yüzlerce satır kodunuz var. Ardından belli bölgelerde scan time dediğimiz, yani tarama süresini, PLC'nin döngüsünü eğer çok uzunsa düşürmek için normalde gerekli olmayan, sadece belli zamanlarda kullanmanız gereken ya da şöyle diyelim, programı ikiye böldüğümüzde sizin bir auto kısmınız olsun, bir de manuel kısmınız olsun. Şimdi auto çalışırken manuel çalışmaz. İşte bu manuel içinde scan time harcanmaması için biz master kontrolleri kullanabiliriz. Ne yaparız? Buralarda master kontrol atayarak arkadaşlar, yani bu komut atayarak şu kısmı scan time'ın içine dahil etmeden PLC'ye deriz ki sen buraya geldiğinde, yani bu komutu gördüğünde buradan master kontrolün sonuna kadar atla, yani buraları kullanma deriz. Ardından bunun kullanımında ya da bu işlem gerçekleştirildiğinde de sizin timerlarınız arkadaşlar sıfıra, yani şu değer aralıklarında bu master kontrolün kullanıldığı alanlar içerisinde timer'ınız, akümülatif timer'ınız, sayıcılarınız, işte tüm çıkışlarınız, out komutlarınız, set reset komutlarınız ve uygulama komutlarınızdan hemen hepsi, yani hepsi off olur. Sadece set ve reset'te stay at present condition dediği, mesela bir set işleminiz varsa o sette kalır, resetlenmez ya da reset işleminiz varsa resette kalır master kontrolün içerisinde. Fakat buralar işlenmeden PLC buraya geldiğinde aslında bir atlama işlemi yapar. Burayı çalıştırmaz ya da tarama süresine dahil etmez. Böylece PLC'nizin tarama süresini kısaltabilirsiniz. Bununla alakalı hızlıca örneğimizde şöyle yapalım. Master Control, Master Control Reset adını verelim ve SS2 PLC tipimizde uygulamamızı açalım. Uygulamamızı açtıktan sonra Programs kısmına gelip New diyelim arkadaşlar. New dedikten sonra buna OK diyelim ve yeni bir alanımız açılmış olsun. Ardından ben burada LD, M, 1013 diyeceğim ve out Y2 diyeceğim. Bu çok önemli değil. Şurada da çok vakit harcamadan master kontrolü başlatalım. Master kontrolde de aslında hani bizim bu loop dediğimiz döngüde kullanacağımız pointer ya da işaretçinin adı da ya da kullanımda da N0 olsun bu. Ardından aşağı inelim ve burada da şu işlemi yapalım. Burada bir timer işlemi kullanalım. Yani diyelim ki LD M5 olsun ve timer'ımız da T0 ve 5 saniye olsun ve ardından şurada da master kontrolü resetleyelim, bitirelim ve bu da hangi master kontrolün reseti olacağı bilgisi. Bu da N0 diyeceğiz buraya. Yani şurada tanımladığınız master kontrolün reseti için aynı loop döngüsüne verdiğimiz isim olan N0 işaretçisi diyelim buna. Master kontrol resetine de aynı şeyi vermeliyiz. Bu önemli. Ardından online olup bunu simülatörümüze gönderelim. Şurada bize bir hata veriyor. Contact must be boolean type dediği de şöyle arkadaşlar. Şimdi burada master kontrolü başlatmak için LD M6'yı verelim ve master kontrolü durdurmak için de LD M7 diyelim. Ardından programı tekrar compile edelim. There must be only one master control function in a network diyor. Sadece şunu silmemizi istiyor bizden. Bunu OK diyelim ve programı gönderelim. For next döngülerinde for ve next ikisinin de başında bir şey koymamıza izin vermez ISPsoft. Burada master kontrolde master kontrolü başlatabilmek için böyle bir şey koymamızı istiyor. Zaten mantıklı olan da bu. Master kontrolün de sonuçlanacağı yer eğer master kontrol çalıştıysa burası. Şimdi bakın burada bu çalışma işlemi başladı ve bizim çıkışlarımız geliyor. Ardından şuradaki işleme bakın arkadaşlar. M5'i aktif ediyorum ben. Bakın herhangi bir şekilde M5 aktif olduğunda şu timer'ın çalışmadığını görebilirsiniz. Yani master kontroller arasında. M6'yı yani master kontrol aktif ettiğim an bakın timer'ımız artık saymaya başladı. M6 düştüğü an bakın hop tekrardan timer sıfıra düştü. Şu an ne oluyor? Master kontrolün dışındaki yerler çalışıyor. Hatta master kontrol reset'in arkasında bir saydırma işlemi yapalım. Buraya da LD M99 diyelim. Ardından buraya da bir timer T1 ve 10 saniyelik bir timer ekleyelim ve bunu update edelim. Update ettikten sonra görelim aşağıdaki timer'ımızda durumlar nedir. Şunu biraz daha yukarı alıp şunu bir tık daha küçültüyorum. Ardından bakalım arkadaşlar. Şimdi M99'u set 10 dediğimizde bakın bu çalışıyor.
Master Control Reset'ten sonrası ya da Master Control'den öncesi de çalışıyor şurada görebildiğiniz gibi. Fakat Master Control'ün içi hiçbir şekilde çalışmıyor. Ta ki ne zamana kadar? Master Control Start'ı verdiğim an içerideki işlem çalışmaya başlıyor. Tabi önündeki kontağı düşürürsem bu timer durur. Bu tarz bütün aynı normal standart işlemler devam ederken Master Control'ü durdurursanız ki bakın şimdi timer geldi artık T0 50 oldu ve T0 kontağı aktif. Master Control'ü kapattığım an bakın tekrardan otomatik olarak sıfırladı kendini ve T0'ın kontağı da 0 oldu. Bu şekilde programlarınızda scan time'ınızı azaltmak ve belli döngülerde mesela otomatik manuel buna çok uygundur. Otomatik çalışırken manuelin asla çalışmaması ya da manuelin çalışırken otomatiğin asla çalışmaması gibi durumlarda master kontrolü kullanabilir ve bu master control start ve reset işlemlerinizi projelerinize uygulayabilirsiniz. Ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.